Hocam müsaade. Şöyle. Yavaş yavaş İsmail abi şöyle.
Ortadan tut.
Gel abi, girelim.
Çevirelim abi.
Çevirelim ya. Evet. Ha.
Dur abi sen bırak.
Yani şöyle Allah için namaza, meyyit için duaya, er kişi niyetine uydum hazırlanan imama. Birinci tekbirde Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme gfir lahayyi ve Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kenan amcamızın ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Rahmet. Allah kabul etsin, hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Arabaya geri koyalım.
Aynı arabamızı.
Arabamıza bindiriverelim lütfen.
Haydi. Şöyle reisim, şöyle mi koyacağız?
Yukarı yukarı yukarı.
Ha, şöyle yukarı, yok şuraya, yukarı değil, şöyle koyalım da buradan götürelim. Aşağı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İsmail abi. İndirin.
Yavaş, Allah razı olsun.
Yavaş.
Bırakın. Yavaş, Allah razı olsun. Tamam.
Tamam. Çözelim abi.
Ha, tamam.
Tamam bende var, yazacağım.
Ha, tamam.
Kalemimiz var abi. Yazalım.
Mevlana torunu şuna yazalım. Şu temiz. Şöyle.
Öyle seyir oğlum. Öyle oğlum.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية وما أتينا على
Çok
الليل سابق النهار فكل في فلك يسبحون.
إن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.